Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Kamer Suresi 1 ile 25 ayet Bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. 54 El Kamer. Ayın yarılması mucizesi bu surede anlatılır. Onun için bu adı almıştır. Mekke'de inmiştir. 55-55 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. 2. Onlar bir mucize görürlerse hemen yüz çevirirler ve eskiden beri devam ede gelen bir büyüdür, derler. 3. Yalanladılar ve kendi heveslerine uydular. Halbuki her işin ulaşacağı yeri vardır. 4. Andolsun onlara, kötülükten önleyecek nice önemli haberler gelmiştir. 5. Bu büyük bir hikmettir. Fakat yüz çevirene uyarılar ne fayda verir? 6. Çağıranın görülmemiş bir şeye çağırdığı gün, sen de onlardan yüz çevir. 7. Sanki etrafa yayılmış çekirge sürüsü gibi bakışları perişan, utançtan yere bakar, bir halde kabirlerden çıkarlar. 8. Davetçiye koşarlarken o esnada kafirler, bu çok çetin bir gündür, derler. 9.
Hayır o, yalancı ve şımarığın biridir, dediler. Sağ parantez, amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.